Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şuradan şöyle devam edeyim <clears throat> videoma. Elma doğradım. Elma kurusu olacak. Elma kak. Burada komşumuz var. Hacı nenem var. Züleyha nene ismi. Hacı nene derik. O çağırıyor ikide bir. Erabi iş gel de elma topla, gel de elma topla. Bir topladım, kuruttum. Allah razı olsun. Şu da kuru hali. Ama da 2-3 gün daha durması lazım. O kadar güzel, o kadar lezzetli ki tadı çok güzel. Bakın hele bu renk elma kuruduğu zaman bu renk oluyor. Bunu daha yeni serdim. Akşam doğradım. Bir kovadan, bir boya kovasından fazlaydı. Şuna biz boya kovası dedik. Şuna. Bunda da iğde var. <laughs> Bunda öyle. Bunu da Gül ablam var komşum. Ondan beraber çırptık. Yumuşacık pamuk gibi. Bir gün serdim, yumuşadı. Yağmur değmeden çırptık. Gül ablanın kendi dalıydı. Sana da olsun bana da olsun dedi. Beraber çırptık. Bölüştük yarı yarıya. İyi de bu da. Buradakiler hep yol kenarlarında kalmış. Kararmış diye almıyorlar bayağı da. Ama tadı acayip güzel. Çok güzel. Ben bunu dün çırptım. Bir gün durdu. Ondan sonra poşetleyeceğim şimdi. Poşetleyip dolaba atayım dondurucuya. Yineceği zaman birer tane birer tane çıkartırım. Öyle iller az ama olsun, çocukların göğünü geçer. Ha iyi de varım dedikleri zaman var anneciğim alın gelin yiyin derim. Koca bahçemden olan biber bu da. Koca bahçeden, bir dönüm bahçeden kızaran biber. Çünkü biliyorsunuz bahçemde biber olmadı. Bu da evdeydi. Cicik kenarda kalmış. Doğrayıverdim israf olmasın kızarsın diye. Ben de doğrayınca kızardı. Toz biber, pul biber çektiriveririm bunu. <clears throat> Yağmur yağdı. 3 gündür yağmur yağıyor. Şöyle ben yukarıdayım. Ev sahibimin evindeyim. Hayal şey evinde demişsin, balkonundayım. Evinin işim olmaz canım. Burada balkonda işlerim olduğu zaman balkona çıkıyorum. Bağlar nasıl çirkinleşti bakın hele. Her güzelliğin sonu. Tolu yağdığı gün böyle mahvetti. Böyle morul moruldu. Nasıl güzeldi bahçemiz. Her şeyi. Asmalar, bahçe. Böyleydi.
Şöyle çekim yapayım ben size. Etrafı, durun etrafı göstermeden şurada bir de yarma buğday diyorlar her yerde. Şunu göstereyim, şu araya da geleyim. Her yerde yarma buğday diye geçiyor. Biz burada açlık diyor buna. Tarhana yapacağım ya. Bu işte açlık dediğim. Ben bunu geçen sene aldım. Tuz attım. Açıkta duruyordu şeyde, evde yani dolaba falan koymadım. Bunlarda da kurtlanma riski çok yüksek. Bambıllanma diyorlar normalde. Suyun içine attığın zaman, mesela yıkamak için suyun içine atıyorsunuz ya. Kurtluysa kurtları üstüne geliyor. Kendisi de bana çöküyor suya. Kurtları üstüne geliyor. Yapmak isteyenler mutlaka deneyin. Benimkinde kurt falan çıkmadı, tertemiz. Geçen seneninki de bir de bu. Ay <laughs> dilim dönmedi sabah sabah. Kurt neyim çıkmadı. Yine de israf olmasın diye yeniden yıkadım, serdim ben bunu şişmesin diye. Çünkü daha yapmadım ben. Vaktim olmadı. İnşallah vakit bulursak. Niye vaktim olmadı? Artık işlerim de kalmadı. İşte yapmayayım da. İş yapmıyorum. Sabah bir koşturmaca, bir kopuşturmaca. Sabah saat 6'da kalkıyor. <coughs> Kahvaltı hazırlıyorum. Çoluk çocuk okula gidiyor. Ondan sonra onları okula gönderince ben kendim kahvaltı yapıyorum. Odaya da onlarla yaptıysam da oturup çay içiyorum. Çay israf olmasın diye. Çayı çok severim zaten. Sonra öğlen olacak diye onlar yine yemeğe gelecek diye koşturarak bir yemek hazırlığı yapıyorum. Öğlen yemeğe geliyorlar. Yemeği de yiyorlar, gidiyorlar. Öyle işte benimki gün içinde 5 gün, bu hafta ikinci haftası okulun da böyle kopturmacayla gidiyor benimki. O yüzden hiçbir şeye yetişemiyorum. Bugün hafta sonu cumartesi. Bakalım bugün neler yapacak. Hepsini paylaşacağım Allah nasip ederse. Ben şu iğdeyi poşetleyeyim. Temizleyeyim, poşetleyeyim. Şimdi çekecek hiç kimse yok. Çocuklar uyuyor. Yani tripodum da olmadığına göre ben şöyle bir temizleyeyim. Ondan sonra poşetleyince göstereyim size. Evet arkadaşlar, iğdelerimi poşetledim. Küçük küçük 8 poşet oldu. Şunları biraz içine çok koydum bunun. Böyle küçük küçük çerezler olur ya. Onların içine ikişer kase, ikişer kase koysam yeter. Ha, gelene gidene, çoluğa çocuğa iyi olur. Çerez niyetine yesinler. Çok da şekerli. Geçen o gün topladığım gün bir avuç yediydim. Yani bir avuç bayağı yemiştim demek ki. Gece kalktıydım. Ağzımın içi çatır çatır yanmış. Bir susamışsın. Ta şekerimi çıkartmış. Çok şekerli inanın, bir tatlı. Çok tatlıymış.
Şöyle kovamın içine koyayım. Aşağı indireyim. Ben bunu dondurucuya atıyorum. Yumuşacık duruyor dondurucuda. Açıkta zaten kuruyor. Kurunun da tadı olmaz. Biz sevmez böyle kuruyu. Şöyle poşetledim. Poşetle şunun içine öyle doldurdum. Aşağı indireyim. Şu soframı da çırpayım. Yağmur yağmazsa inşallah. Şurada zoba var, zobaya. Islanmış sobamız hep. Ne? Annem. Kuzum. He. Sobamız ıslandı hep. Bakın hele oralar hep yağmur girdi. Sobayı kuruyum. Yeniden. Acıcık biber var. 4 kilo biberim vardı. Onu bir kızartayım. Şuranın da şu halini çekeyim. Kapak resmi yapayım. Şunu kızartacağım. Şöyle. Bütün bütün kızartmayayım. Şöyle ortalarından dileyim birer tane. Şöyle şöyle olsun salçalık biberlerim. Kayran biraz yakından çekil anne. Böyle seçtim tek tek, nasıl güzelmiş biber, çok güzelmiş. Yıkadım. Olmazsa böyle çatır çatır itmesin diye hani kızgın yağın içine koyacağım ya bunu. Bir silerim peçeteyle tek tek. Çatırdamasın. Gerçi çatırdası da fark etmez. Sobada dışarıda şey diyor. Ev batmayacak ya. Aman hiç iş güç bitmiyor hiç. Azar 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 azar. Dur şunu da yapayım. Dur bunu da yapayım. Şunları da atmayacağım. Onları temizleyeyim. Doğrayıvereyim, şey etsin. Kurusun. Annem bunları çattırmazdı. Asıl biberin özü orada derdi. Damda kızaran biberler var ya, onun içine koyuvereyim. Orada beraber kızarsın onlarla. Kurusun, kızarsın. Toz biber, pul biber çektiririm. Çektirmezsem de kaynanamın makinesi var. Şu blender makine. Onu getiririm. Onu da toz çekerim hemen. Bir kavanoz olur. O da gider 2 ay. Sobayı hazırladım. Sobayı hazır şey ettim. Yani kovasını doldurdum. Şöyle çürür gibi olmuş. Bak sadece şu ucu. Şöyle.
Yapmam diyorum, yine yapıyorum anam. Duramıyorum. Geçen nerede yedim ben bunu? Bir yerde yedim. Tadına doyamadım, o yüzden yapıyorum. Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Yerhakum Allah.
Yerhakum Allah.
Yehdina ve yehdikumullah diyeceğim.
Yehdina ve yehdikumullah.
Bakın hele böyle ben bunu böyle kızartsaydım şu kıymayla da kızartacağım demek ki. Yapmış kuzu gibi buraya.
İçindeki ne?
Kurt.
Vallahi.
Tabii bunu böyle kızartsaydı içinde bu kurduna yiyecek.
Açacaksın mı?
Yo, yiyecek. Atacağım tabii Kayra. Aha attım bak. Bunu da atıyorum. Gördün mü aslanım? Artık havalar soğudu ya. İçine hep kurt girer malzemelerin. O yüzden dışına aldanmayın. Dışı parıl parıl, içinden kurt çıkıyor. Bak hele dışına parıl parıl, hiçbir şey yok.
Nasıl parlıyor ya?
Tabii ki annem parlar. Beni burayı da çekiyorsun değil mi? Hep beni çekmiyorsun.
Hı hı.
İyi çek annem. Kayra uykudan uyandı. Okul olduğu gün erkenden kalkmazlar. Okul olmadı mı erkenden kalkarlar adamlar. Değil mi?
Hı hı.
Aferin sana. Bunu da poşetleyeyim atayım dolaba. Dolapta da yer yok aslında. Dolabım küçük. Ha, mahrum olmasın çoluk çocuğu. Her şeyden 2-3 2-3 2-3 2-3 yaptık. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Sizler işleri bitirdiniz mi? Her işiniz bitti mi? Ben hep diyorum, çoktan belli de diyorum, iki işim kaldı benim. Bir ekmeğinin tarhanam kaldı diyorum. Ha, ekmek, tarhana, mantı, üç işim kaldı diyorum. Bugün yarın, bugün yarın yapmayın. Bir de yağmurlar başladı. Zaten ekmek dışarıda olacak şurada garajda. Erişte mantı da orada garajda olacak. O yüzden yağmur yağdığı için onları da yapamadım. Yoğurdu da hiç elleyemedim. Öyle süzdüm. Koydum dolaba, öylece duruyor. Dediğim gibi okul var işte, kopturmaca. Artık hafta sonları yapacağız demek ki. Sobayı yaktık. Yanıyor gur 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 gur. Yağımızı dökecek. Şöyle şurayı da hazırladım. Şunun içine peçete koydum. 5-6 da bahçemin biberi vardı, onu getirdim. Benim şurada yağım var. Onu bir koyayım. Bir kere patates kızarttım, tek bir kez.
Ha, düşünüyorum yine patates mi kızartsam acaba? Yoksa ne annem? Dikkat et, besmele çek. Yoksa şu acır yağdan mı kullansam? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse bir sene duracak dolapta. Hacer yağdan kullanayım. Düşüyorsun annem, dikkat et, Allah göstermesin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuhassir, Rabbi temmim bil hayır. Heh. Yağımı koydum. Şu içindeki görünen kara değil, tencerenin şişi içi. Boruyu da silmedim. Bakın hele buraya. Bir silivereyim, durun. 2 dakika. Zaten eskidi, zoba alınacak. Zobalar kaç lira olmuş? 2800 diyor. 2 milyar 800 milyon olmuş. Zobam böyle eskidi. Kaç senedir kullanırım? 15 sene oldu. Tam 14 sene oldu. Evlendiğimiz sene aldıydık. 14 mü? 15 mi? 15 sene olmuştur ya evleneli. Bir daha alsak 15-20 sene daha gider. Ömrümüz varsa. Malzemelerimi getirdim. Şu da şu kadarcık biberim var bahçeden. Getirdiğim bunu var ya, bayağı 5-6 gün oldu toplayalı. Böyle kovanın içinde duruyor. Evet arkadaşlar, kızartma işlemimiz başladı. Şöyle biraz da yandı bayağı da. Şöyle. Tuz neyim atmadım buna ben. Atsam da olur, atmasam da olur. Hani fark etmez yani. Vallahi 3 tanesini de yaktım işte. Şöyle. Şu yanıklarını alayım bari. Çayımı da koydum yanına. Nasıl güzel kızardı bakın hele. Şu yanıklarını ekmeğine dürüneyim bari hemen. Önde gitsin. 5-6 daha yeşil biber koydum şuraya. Onları da kızartalım. Şu da Nuri ablam getirdi bunu da. Kahvaltı yapacaklarmış da. Daha yapmamışlar. Biberler közlensin diye.
O da onların. Nasıl patlıyor? Biberi döndüremedim. Ama bari. Allah Allah, dönmüyor. Ha, döndü. Kabukları carı kızarıyor, hemen yanıyor ya. Böyle döndüreyim bir. Şöyle. Gel. Bak, arı geldi. Allah'ım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz? Geldi. Kalkınca, sokacak diye kalkınca kenarına düştü, yandı, öldü. Şimdi ağzını sileyim de kaşığın ağzını ara elini alıyor, elledim ya. Evet. Şöyle nar gibi kızarsın. Zaten kendisi de kırmızı. Kayıyor, kayıyor. Kaygan olduğu için dönmüyor. Ha? Şimdi oldu. Şöyle ağzını bir daha kapatayım. Çaydanlığım israf oluyor anam yanında. Şöyle yavaş yavaş. Döndüreyim bir de içine. Yakacak atayım sobanı. Şöyle. Yakacağım atayım. Kayra'nın eski ayakkabıları vardı. Onu da atayım bari. Ayakkabının bak hele talaşı çıktı. Hala giymek istiyor. Okula giderken bunu giyiyor. Aldık elinden de atalım da yansın bari. Şöyle gur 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 yansın.
Evet arkadaşlar, kırmızı biberlerimi yıkadım hep. Yıkadım değil mi? <laughs> Vallahi kusura bakmayın. Ne konuştuğumu da bilmiyorum sabah sabah. Saat 10.30 oldu. Kırmızı biberlerimi kızarttım. Yeşil biberlerime geçtim. Bahçemin biberleri bunlar. Şöyle şunları şöyle kızarttım. Bakın hele nasıl iyi oldu. Hah, kızarsın iyice ağzı. Sobada gur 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 yanıyor. Çayımı da demledim. Bayağı da yoruldum ben de. Bu böyle dakikada kızarıyor. Bir kere kızarıyor. Şu kırmızı biber gibi olmuyor. Biber kızarana kadar bir de suyu çıkıyor. O çok zor kızardı. Biraz ara ara yaktım şöyle. Yani tabi isteyerek değil de. Bunlar da hemen soyuluyor zaten. Göstereyim bunları da. Yani Rabia hiç biberleri hep yaktım diye düşünmeyin. Soyuluyor şöyle. Aha. Ocağın batma derdi yok. Burada sıçrıyor yağlar. Yapmak isteyenler böyle yapabilir. Kahvaltıda çok güzel oluyor bu. Bir de ben bunu nerede kullanıyorum? Karnıyarıklar var ya, karnıyarık yapıyor ya, onun üzerine pişerken böyle indirmeye, kapatmaya 5 dakika kala birer ikişer üstlerine koyuyorum. Acayip güzel oluyor. Denemek isteyenler deneyebilir. Biberi olanlar. Bizim bahçede vardı. Çok değil ama yarım kuva biber çıktı. Yarım değil ya, bayağı da bir kuvaya yakın çıktı işte. Birazını da dama doğradım. Azıcık gördünüz ya onu da sabah.
Şöyle kızarsın. Sonra ben kahvaltı yapmaya evime gireyim. Kahvaltımı yapayım Allah nasip ederse. Bugün de videomuz böyle olsun. Ekleyebilirsem eklerim, ekleyemezsem bunu böyle gönderirim. Bakarsınız, izlersiniz. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bana destek verdiğiniz için, bıkmadan, yorulmadan yazdığınız için. Şöyle karıştıra karıştıra kızartayım. Siz de bakın. Tuz falan atmıyorum. Niye atmıyorum bilmiyorum, atmıyorum işte. Tuzu sağlıksız bulduğum için herhalde. Heh. Bir şey daha var, odun daha var. Şimdi atayım. Şöyle iyice ağzını yansın. Tabii ki çaydanlığım da şeyden çıktı, çaydanlıktan çıktı. Yağ dedim öyle, <laughs> ne ölecek falan hele. Buradan sıçrayan yağlar direkt onun üstüne gidiyor. İyice ağzını ciflenecek o. Çay içelim de ondan sonra bak biraz sakinleşti. Zoba söndü mü sakinleşiyor. Zoba hızına yandı mı çatır çatır düşüyor. Daha bahçeye de hiç gitmedim. Bahçe ne halde ne durumda hiç haberim yok anam. Sanki uzak değil gibi gitmedim. Canım istemedi bahçeye gitmeyi. Böyle. Şimdi kızarır. En sevdiğim bu benim beyaz biber. Çok seviyorum ben biberi. Yeşilden iyi oluyor. Devrimde de bana biberin sapları. Ben de ne diyorum? Aslında yeşil biberi kızartmayacaktım da yağ israf olmasın dedim. Son kez bir o yağ şeyi dökeyim biberi. Şimdi artık kızartmayacağım. Yağ bayağı çiğlikten çıktı. Yağ üstüne ekleme yapmıyorum. Döktüm. Icıcık kararmışım. Sonra döktüm tencereye. Ondan sonra yeniden koydum. Pek karardı. Hastalık neyim yapar korkudan. O zaman videonun devamında görüşelim.